Merhaba arkadaşlar, oyun kanalından ben Caner. Bugün Minecraft'ın 3. bölümüyle yani tarla bölümü yapacağız arkadaşlar. Yanımda İsmail ve Yusuf var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın Yusuf?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür. Şimdi arkadaşlar ben o günkü gibi tekrardan yaptım. Bir kova yapmayı unuttum. Kovayı da şimdi yapacağız.
Başta o zaten.
Dünkü madende zaten biraz demir falan bulabildik çok şükür. Bir tane bunu yapalım.
Al bir tane kova.
51 tanemiz var. Buradan da alalım. Devam edelim. Şimdi su ihtiyacı da lazım bize.
Hı hı.
Önce su alalım. Bu video çok kısa olacak arkadaşlar. 10 dakika gibi bir şey.
Bence bir tane bir yeri böyle küçük bir yer kaz. Ha, yakınmış. Ben sandım uzak.
Uzak değil ya.
Ben şimdi ilk defa sizin videoya girdim ya.
Her yerde.
O yüzden derim. Uzaksa bir yer kazardım.
Şuraya yapalım bence.
Hayır, evinin arkasında veya önünde olsun.
Bence de.
Uzak olmasın bence. Ama istiyorsan da burada olsun.
Videoma baş...
Sen bilirsin ya.
Susun hadi.
Aynen burada olsun burada.
Şimdi böyle devam edelim.
Ben ona diyorum konuşma.
Bunlar böyle. Küçük mü yapalım acaba? Yok ya.
Yok ya, bence büyük yapma. Ya küçük yap. Sen bilirsin. Ama bence çok büyük yapma.
Aynen Yusuf.
Çok yemeğe ihtiyacınız olsaydı tamam da. Bence çok yapmayın hadi.
Böyle devam edelim. Şimdi şunları da koyalım.
Arkadaşlar öksürmemden dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın.
4 kat yapıp bırakacağım. Arkadaşlar. Böyle. Öyle gidelim.
Yeter mi sence?
Ne etmesi be abi?
Şuradakini kır.
Yok. Böyle kalsın. Aa.
Bu camlar da çok kötü ya.
Yani.
Uğraşması çok kesin.
Sen her yerini kapattın.
Oho, çok az kaldı.
Öyle olacak.
Ama her yerini kapattın sen oğlum.
Aha. Az kaldı.
İçine girip nasıl toplayacaksın?
Arkadaşlar böyle giderse videoyu hızlandıracağım.
En iyisi hızlandır videoyu.
Bence de. Daha çok iş var.
16 tane var. Şu 16 taneyi de yapalım.
Öbür ikisinde bir şey var mı?
Oyunu hızlandıracağız.
Öbür odada.
Bu açık kalsın. Sus.
Oyun tuş. Sesini yükselt tuş.
Bu hayvan oğlu hayvan girmiş.
Bir şey olmaz, öldürürüz ama.
Nasıl girdi lan içine? Ha.
Oradan girdi oğlum.
Buradan giriyor.
Buga girdi lan. Ha çıktı.
<laughs> Böyle devam.
Caner sen her yerini kapattın ha. Sen nasıl yiyeceksiniz ki?
Ben biliyorum abi.
Şimdi kırsan da boşuna gider.
Bu da var.
Yetmedi ya.
Az kaldı. Hızlandıracağız.
Arkadaşlar oyunu durdurup biraz biraz daha toplayacağım. Sonra devam edeceğiz.
Ha.
Arkadaşlar topladım.
Bayağı uzun sürdü doğrusu.
Bayağı uzun sürdü aynen.
Hadi hızlı yap çünkü hadi.
Ya.
Hemen şuraları bitirelim.
Dolandım mı ben ya?
Bir kat daha yapacağız zaten.
Bence yeter lan 3 kat. 3 kat değil mi? 4 değil. 3 yeter abi. Bir yere de kapı yap.
Dur, dur, yapacağım. Neden gitmiyor bu böyle? Ha. Üstünü kapatsam mı acaba?
Abim annem seni çağırıyor. Gel.
Şey, üstünü yapsam tamam, aynen üstünü yapalım. Yok burayı değil. 3, 4. Şurada 4.
Tomlar ek tomlar.
Şuraları kırıyoruz arkadaşlar.
Kapı.
Şunu ekelim şuraya.
Evet.
Bir kat daha yapıyoruz, sonra da bırakacağız.
Ben çok fazla kat yaptın ya.
Yok ya.
Şunu kapatmayak da şey olsun. Yağmur yağınca.
Video tahminim gibi 10 dakika gibi bir şey sürecek. Arkadaşlar lüks bir tarla yapmayacağız, normal.
Normal yaparız.
Bu kanalımızın 4. videosu olacak bu arada.
Burayı da hemen yaptık diyelim. Sonra da bitireceğim.
Bence tohumları ektikten sonra bitir.
Zaten öyle yapacağım. Sulamaya gerek yok arkadaşlar. Kendiliğinden büyüyorlar.
Zaten yağmur yağınca sulanıyor zaten. <laughs> Gerek kalmaz ki.
Evet. Böyle. Şimdi hemen onu aldık mı acaba? Şimdi bırakalım şöyle. Heh, hemen şunu böyle kullanalım. Böyle, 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 böyle. Şunu şöyle al.
Arkadaşlar gerçekten de çok üzgünüm. Öksürmemden dolayı hastayım bu aralar.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Şunu da şuraya ekelim.
Kusura bakmayın.
Bunlar şöyle. İsmail senden ses seda yok.
İsmail sessizliğe büründü abi.
Abi oturuyorum izliyorum seni.
Sessizliğe büründü. Ses çıkmıyor.
Allah'tan çok küçük yaptık ya. Tarla işi o kadar güzel değil arkadaşlar. Evet şunu şöyle. Şunu neyse boş ver yapalım böyle.
Diğer tarafları yapacaksın değil mi?
Yapacağım.
Durdun ya, ben sandım yapmayacaksın.
Su koyacaktım da vazgeçtim. Zaten. Neyse.
Yağmur yağıyor ya.
Şuraları da yapalım. Böyle devam edelim. Az kaldı hadi 10 dakika içinde bitirmem lazım. Böyle.
Çok kısa bir video oldu.
Oha çok hemen büyüdüler bile.
Aynen.
Su versem kim bilir nasıl büyüyecekler.
<laughs> Evin boyu kadar oldu.
Böyle sıradan yapalım işte. Bir şu var. Şunlar var.
İsmail, senden ses çıkmıyor.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle. Böyle oldu arkadaşlar. Böyle gireceğiz, alacağız.
Bence gayet güzel olmuş.
Bence de güzel. Burada zaten maden girişimiz.
Küçük ama daha iyi.
Burada da tarlamız. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.